Evet, I O Controller I T seksen beş seksen altıyı e, söktük arkadaşlar. Şimdi tekrar S W O T programımızla e, I O programlayacağız. Harici kafamız var. Anakart üzerine programlamıyoruz. Dışarıda programlayıp takacağız. I T seksen beş seksen altılar orijinal zaten, fabrikadan gelme. E, I T seksen beş seksen altılarda fake yıllarca e, çıkıyor arkadaşlar. Yani yıllardır eksilmedi piyasadan. E, biz genellikle fabrikasından temin ediyoruz. Evet, I O'muzu yerleştirelim. Şimdi anakart kodumuz, bir bakalım anakart kodumuza. Evet, bunu anakart koduna göre programlıyoruz genel olarak. Ee, kendi sitemizden de satış yaparken yine e, müşterinin isteğine göre anakart koduna göre gönderiyoruz. Anakart kodumuz N M A yedi yüz elli bir.
Evet, I O controller'ı değişti arkadaşlar. Şimdi bir tetik verelim. Evet. Ve anakartımız açtı. Şimdi şöyle bir kapatacağım. Evet, şu an gördüğünüz gibi standby konumunda, herhangi bir akım çekmiyor. I O'muz da ısınmıyor. Bu makinemizin şikayeti ara sıra tetik alıp e, stabil şekilde çalışmasıydı. Ama ara sıra da tetik almayarak e, zaten çalışmıyordu. Şimdi ben size zaten bir akım çekmediği için termal kamerada da herhangi bir e, ısınan bir parça yok. Evet, şu an tetik vereceğim. Tekrar. Evet, anakart açtı. Evet, şu an anakartımız stabil şekilde çalışıyor. Her tetik verdiğimde de tekrar kapatıyorum. Tekrar bir tetik vereyim. Evet, yine anakartımız açtı.